Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Doğru Seçim programımızda bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversiteye girecek adayların doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için programımızda farklı bölümleri, meslekleri tanımaya devam ediyoruz. Hem üniversite adaylarının hem de ailelerin aklında pek çok soru var sevgili izleyiciler. İşte bu soruların cevaplarını bugünkü programımızda da değerli hocamızdan, mezunumuzdan ve öğrencimizden almaya devam edeceğiz. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda Eğitim Fakültesi bünyesinde yer alan okul öncesi öğretmenliğini daha yakından tanıyacağız. Değerli konuklarımız stüdyomuzda bizlerle. Başkent Üniversitesi Eğitim Fakültesi Temel Eğitim Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sibel Çiğdem Güneysu hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ve mezunlar adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği programından 2021 yılında mezun olan ve şu anda kendi kurduğu oyun atölyesinde öğretmenlik hayatına devam eden Zeynep Kuranel bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş buldum. Sağ olun.
Ve öğrenciler adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği 4. sınıf öğrencisi Nilan Gündoğdu da bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz, zaman ayırdınız bizlere. Aslında adaylar için çok kıymetli bilgiler alacağız bugün. Hocam, okul öncesi öğretmenliği dedik. Çok önemli bir dönemi, çok kıymetli bir dönemi kapsayan bir öğretmenlik hayatını bugün daha yakından tanıyacağız.
Evet, gerçekten. Evet, gerçekten öyle.
Öğretmen olmaya karar vermiş ama henüz alanını seçmemiş adaylar olabilir diye düşünüyorum ben hocam.
Olabilir, olabilir.
Veya bu hayalle tercih listelerini oluşturacak olanlar olabilir.
Olanlar.
Daha yakından tanıyalım.
Aslında şimdi tam siz söylerken aklıma şey geldi.
<laughs> Buyurun hocam.
O hayali daha da genişletebiliriz. Örneği de var yanımızda.
Değil mi?
Evet.
Konuşacağız şimdi.
Şimdi tabii ki öğretmenlik dünyanın en güzel işi ama orada kazandıkları bilgileri başka yerlerde de kullanabilirler.
En kutsal mesleği, evet.
Dolayısıyla adaylarımız öyle baksınlar olaya. Yani nerede çocuk varsa çocuğun olduğu her yerde onlar da olmalı.
Evet. Evet.
Mesela bir işte endüstriyel tasarımcıyla birlikte çalışabilir. Çocuk için tasarlanan şeylerde çocuğu mezunumuz tanıyor olacak çünkü.
Tabii ki.
İç mimarla çalışabilir, işte hukukçuyla çalışabilir. Bilir kişilikler de geliyor zaten onlara da.
Tabii ki.
Yani çocuğun geçtiği her alanda gönül rahatlığıyla Bulunabilir.
Bulunabilirler. Mesleklerini icra edebilirler.
Dolayısıyla da daha geniş düşünsünler. Evet, evet.
Evet. Hocam şimdi çok önemli dedik. Eğitim süreci önemli, çocuklarımız çok kıymetli, öğretmenlik çok kutsal bir meslek.
En güzel meslek, evet.
Okul öncesi öğretmenliğini hocam daha yakından tanıyalım. Nasıl bir 4 yıl adayları bekliyor? Burada nasıl bir eğitim süreci var?
Çok güzel.
Nasıl ilerliyor?
Çok güzel.
Hemen bilgiler alalım sizden.
Çok güzel. O zaman şöyle söyleyeyim size. Nasıl bir çocuk yetişsin istersiniz? Nasıl bir birey olsun gelecekte? Onu düşünüp tanımladığımızda aklımıza neler neler geliyor, değil mi?
Neler neler geliyor hocam?
İşte üst düzey düşünme becerileri olsun, problem çözsün, karar versin, ayakları yere bassın, sorumluluk alsın, saygı duysun, farklılıkları zenginlik gibi görsün.
Tabii ki, tabii ki. Tabii. Sosyal olsun, değil mi? Evet.
İşte bütün bu saydıklarımızın önce onu yetiştirecek olan öğretmen de olması gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla bizim o 4 yılımız o becerileri önce onlara kazandırmakla. Onlar da çok donanımlı geliyorlar tabii ama onlara neler neler katılıyor daha.
Tabii, tabii.
Ve öyle bir öğretmen de zaten otomatik olarak öyle bir birey yetiştiriyor gelecek için.
Değil mi? İsteyerek gelmek, tanıyarak, alanı bilerek gelmek çok önemli diye düşünüyorum.
Çok önemli. Şimdi ben hep girdiğim zaman birinci sınıflarla konuşuyorum. Bizim öyle bir şansımız var. Yani çoğunluğu bilerek, isteyerek geliyor.
Hı hı.
O da büyük şans dediğiniz gibi.
Evet hocam.
Eğer işte şurayı istiyordum ama olmadı diyorsa, mesela diyor ki psikoloji istiyordum hocam ama bura oldu, buraya geldim. Ne güzel diyorum. Bizim yan dalımız var, çift anadalımız var.
Evet. Evet.
Senin ileride iki alanı birleştirip yapabileceğin çok şey var.
Birbirini destekleyen alanlar.
<laughs> Dolayısıyla aynen öyle, aynen öyle.
Evet hocam. Bunlar da mümkün aslında adaylar için.
Aynen öyle. Hani
Tanıtım günlerini kaçırmasınlar bu fırsatları, değil mi hocam?
evet. Ha, oraya girmişken şimdi siz hani dersler açısından sordunuz bana ama dersler zaten açacaklar, bakacaklar, sayfamızda da var. Ama onun dışında o kadar güzel şeyler var ki bir kere topluluklarımız var.
Evet.
Topluluklarda çok güzel ekip çalışmaları yapıyorlar birlikte. Yani toplum yararına. Biliyorsunuz o demin saydığımız özelliklerden en önemli bir tanesi de ekiple, takımla birlikte bir şeyler yapabilme.
Tabii ki.
Çok önemli bir beceri. Topluluklarımızın dışında mesela Erasmus programımız var. Yurt dışında da okuyabiliyor, öyle bir imkanı var. Demin dediğim gibi çift anadallarımız, yan dallarımız var. Her türlü kulübümüz var. Çünkü bir öğretmenin hangi yaş grubuna hitap edecek olursa olsun çok donanımlı olması lazım.
Dolayısıyla dil öğrenmek isterse var. Fotoğraf çekeyim diyorsa var. Başka bir spor yapacağım diyorsa var. Yani kendini donatacağı her türlü imkan mevcut.
Eminim hocam, tabii teorik dersler çok kıymetli. Şimdi az önce sıraladığınız, tabii bu fırsatları da değerlendirmek çok önemli.
Tabii.
Çünkü çok hızlı geçen bir süreçten bahsediyoruz.
Tabii. Tabii.
Uygulamalar eminim değil mi? Yine alanınız için çok önemli.
Uygulamalar öyle. Tabii.
Mezunlarınız için, öğrencimizle konuşacağız tabii ama.
Tabii. Öğretmen alabilmek için zaten o MEPSİS diye bir sistem var.
Evet hocam.
Orada değerlendiriliyorlar orada da. Oradan da puan alıyorlar. Uygulamaları, stajları oraya giriyor. Bakanlıkla birlikte protokol halinde çalışılıyor. Yani o sistemde olmayan birinin öğretmen olabilme imkanı yok zaten.
Evet, evet. Bunlar yapılması gereken değil mi hocam?
Evet, yapılması gerek. Ama aynı zamanda dediğim gibi çok üstünde duruyorum. Girişimciliğe ve yenilikçiliğe çok önem veriliyor. İnovasyon önemli bizim için.
Önemli. Her geçen gün yenileniyor, gelişiyor hocam.
Girişimcilik önemli bizim için. Evet.
Eğitim teknikleri, öğretim teknikleri gelişiyor. Yanılıyor muyum? Kuşaklar değişiyor.
Evet.
Ve buna da ayak uydurabilecek öğretmenler ve nesiller herhalde çok kıymetli, çok önemli.
Evet. Evet.
Ne dersiniz bu konuda?
Yani dediğim gibi hani adaylar niye seçsin dediniz ya. Yani yeniliğe açıklarsa, girişimcilerse, çocuğu seviyorlarsa, eğlenerek öğrenmeyi seviyorlarsa, çünkü çocukla çalışırken öyle çalışmak lazım.
Tabii.
Onun için de o işi önce onların yapması lazım. Onun için bu tip uygulamalar 4 yıl boyunca, bazen tabii onları bunalttığımızda oluyordur, söylerler belki şimdi ama eğlenceli bir 4 yıl geçiyor. Yani yaratarak geçiyor diyeyim.
En önemlisi de bu herhalde.
Evet, yaratarak geçiyor.
Hocam puan türünü de hemen öğrenelim adaylar için.
Sözelle giriyor ama yani açıkçası niye sözel onu da bilmiyorum. Çünkü sadece sözel değil. Yani tabii fen derslerimiz var, matematik derslerimiz var, bilim teknolojileri, istatistik, yani araştırma yapmayı öğrendikleri için araştırma teknikleri dersleri var.
Sayısal alana da değil mi hocam? Hakim olmak önemli. Evet. Tabii. Tabii.
Bunların içinde onların hepsi var.
Evet. Bu alana da sayısala da hakim olmak önemli.
Yani
Sözel puanla alıyorsunuz.
önemli. Sözelle geliyorlar ama gözleri korkmasın.
Evet.
Mezun oluyorlar yani.
Tabii ki.
Biz şöyle diyoruz. Yani nasıl söyleyeyim? Hani bir korku vardır ya içlerinde. Ben matematikten anlamam.
Nasıl yapacağım?
Ben matematikten matematik her şeyin içinde olduğu için biz o gözle baktığımız için ben anlamam diyen de anlayarak gidiyor zaten.
<laughs> Evet.
<laughs>
Peki hocam, bilgiler almaya devam edeceğiz.
Evet.
Mezunumuzu da daha yakından tanıyalım. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgili Zeynep Kuranel, aslında siz 2021 yılında mezun olmuşsunuz.
Evet.
Tabii bu süreci konuşacağız. Kendi oyun atölyenizi kurmuşsunuz. Şu anda orada devam ediyorsunuz öğretmenliğinize. Ama ilk olarak ben bu alanı nasıl tercih etmiştiniz diye sormak isterim. Hayalinizde miydi hep öğretmen olmak? Okul öncesi öğretmenliği? Nasıl bir süreçti sizin için?
Evet. Çok keyifli bir süreçti. Ben zaten çocukları çok sevdiğim için, onlarla bu alanda çalışmak istediğim için bu bölümü tercih ettim. Şimdi de çocukların dünyasını anlayarak, onların gelişimlerine katkı sağlayarak ve en önemlisi eğlenerek öğrenmelerini destekleyerek çok doğru bir tercih yaptığımı da görmüş oluyorum. Evet, yaşayarak.
Yaşayarak değil mi? Mezuniyet sonrasında bir öğretmenlik döneminiz de olmuş. Biraz konuşalım, neler yaptınız, nasıl bir süreç geçirdiniz?
Evet. Ben mezun olduktan sonra ilk iş başvurusunda bulunduğum kurumda öğretmen olarak işe başladım. Okuldan aldığımız bilgilerle farklı alternatif eğitim yaklaşımlarını bilerek buradan mezun olduk. Ve ilk başladığım kurumda da Reggio Emilia eğitim yaklaşımıyla ilerleyen bir kurumda başladım. Orada farklı eğitim teknikleriyle provokasyon masaları kurarak, aylık kavram haritaları oluşturarak burada aldığım eğitimi de oraya yansıttığımı düşünüyorum.
Hı hı.
Dolu dolu bir sene geçirdim. Daha sonra da kendi oyun atölyemi kurmaya karar verdim. Sibel hocamızın derslerinde de hayalini kurduğumuz, araştırmalar yaptığımız, fizibilite çalışmaları yaptığımız, o zamanlar hayal olarak oluşturduğumuz şeyleri şu an gerçekleştirip kendi kurumumda çocuklarla buluşuyorum. Bu da çok keyifli bir süreç oluyor benim.
Yani siz okurken aslında bunu projelendirdiniz.
Evet.
Öyle mi hocam? Nasıl gelişiyor bu süreç?
Evet, evet. Gerçekten öyle.
Girişimci olabilecek öğrencileriniz için, böyle istekli olan
Evet.
Tabii tabii.
öğrencileriniz için çok güzel bir fırsat.
Tabii tabii. Tabii.
Biraz anlatır mısınız?
Yani hem güzde hem baharda devam eden bir ders oluyor. Güzde önce demin dedik ya Reggio Emilia yaklaşımı diye erken çocukluk eğitiminde kullandığımız birçok yaklaşım var.
Evet, evet.
O bir tanesi. Önce bir var olanları analiz ediyorlar. Ondan sonra o bir senteze gidip kendi tasarımlarını oluşturuyorlar. O zaman da kendi yaklaşımlarını oluşturuyorlar.
Kendi eğitim modelleri yani. Ne güzel.
Evet, evet. Hatta ismini de koyarak.
Hı hı.
Sonra bahar döneminde diyoruz ki bu yaklaşımları biz sadece okulda değil, başka hangi alanlarda kullanabiliriz? Böyle düşünmeye başladığımızda bu öğrendiklerimizi, bu beceriyi, bu donanımı, çocukla ilgili bu farkındalığı nerelerde kullanabiliriz? O neler neler hayal ediliyor. Önce hayal edin diyorum.
Uçun.
Evet.
Sonra ikinci kısmında diyorum ki şimdi ayaklarımız yere basacak. Bu uçtuklarımızı bir fizibilite raporuyla, evet, önce bir fizibilite araştırması yapıyoruz.
Hayata geçireceğiz.
Gerçekten bunun ne kadarını ne yapabiliriz?
Tabii.
Ne kadarını finanse edebiliriz?
Tabii. Bir de bu boyutu var.
Nerelerden destek alabiliriz?
Hı hı.
Bayağı en konu sanki kurum açacaklarmış gibi.
Yani sanki değil mi hocam?
Evet. Mesela Zeynep'in de o zamanki düşüncesi böyle bir oyun atölyesiydi.
Gerçek bir kurummuş gibi, evet.
Şimdi mezun olunca onu hayata geçirdi.
Ne güzel. Hayata geçirmişsiniz hayalinizi.
Ve o desteklerin de bir kısmını aldı sanırım.
Evet, aldım. Evet. Genç girişimci desteklerinden yararlandım bazı konularda.
Öyle mi? Şimdi bu çok önemli.
Evet.
Yani çünkü gençleri bu da biraz korkutuyor açıkçası.
Evet.
Değil mi hocam? Yani desteği nereden bulacağız?
Tabii tabii.
Nasıl girişimci olacağız?
Şimdi buraların altını önemli çizmemin nedeni şu. Biliyorsunuz hem KPSS korkusu var gençlerin, ne yapacağız, ne olacağız diye gelecek kaygısı.
Muhakkak.
Hem de bu yeni kurulacak akademiyle ilgili mezun olunca birden atanamayacaklar.
Tabii ki.
Bir de akademi olayı çıktı diye. Onun için hayallerini geniş tutsunlar, geniş baksınlar.
Tabii.
Öğretmenlik dünyanın en güzel mesleği ama sadece sınıfta ve dört duvarın arasında olması gerekmiyor.
Tek bir şekilde yapılmıyor. Tek bir şekilde yapılmıyor.
Aynen öyle.
İşte oyun atölyeleri gibi güzel bir örnek.
Biz aslında öğretmenlik, hani okul öncesi öğretmenliği diye, hani demin dedim ya, sözelle alıyor ama niye öyle oldun? Bazı kararları biz kendimiz vermiyoruz biliyorsunuz. Biz kendimiz versek o kararı, biz erken çocukluk eğitimi deriz onun adına. Okul öncesi öğretmenliği demeyiz.
Hı hı, hı hı. Erken çocukluk değil mi hocam?
Erken çocukluk eğitimcisi deriz, eğitimci yetiştiriyoruz deriz.
Tabii. Tabii.
Kapsayıcılıktan bahsediyoruz.
Hı.
Sınıfa çocuk 3 yaşında dediğiniz çocuk, 10 tane 3 yaşında çocuk. Hepsinin becerileri birbirinden farklıdır.
Muhakkak.
Kiminin bazı yönleri yüksektir, kiminin diğer yönleri yüksektir.
Tabii. Diğer yönleri.
Dolayısıyla gelişimi çok iyi bilmesi gerekiyor ki oradaki eğitimcinin. Bu çocukların hepsini kucaklayabilsin. Kapsayıcılık dediğimiz o.
Çok önemli. Şimdi şunu merak etmiş olabilir izleyicilerimiz. Oyun atölyenizi açtınız. Nedir oyun atölyesi? Ne yapıyorsunuz çocuklarla? Nasıl bir süreç işliyor?
Tabii ki ondan da bahsedeyim. Oyun atölyemde 2 saatlik seanslarda çocuklarla birlikte buluşuyoruz. Serbest oyun saatlerimiz oluyor. Çocukların tüm gelişim alanlarını desteklediğim, bütünleştirilmiş etkinlik planlarımı o haftanın temasıyla ilgili etkinliklerle buluşturarak çocuklara farklı kazanımları veriyorum.
Hı hı.
Ve bu oyun atölyesi sayesinde de anaokuluna geçişleri kolay oluyor.
Hı hı.
Okul korkusu olan çocuklarımız ya da anne babadan ayrılık korkusu olan çocuklarımız da burada bu süreci rahat bir şekilde atlatarak evet okula başlayabiliyorlar.
Önemli bir süreç. <laughs> Çok da sık görülen bir durum. Bu tür kaygılar yaşanabiliyor.
Evet.
O zaman daha çok küçük çocuklarla, daha küçük yaşlarla mı çalışıyorsunuz?
Yani 3-6 yaş arası oyun atölyem.
Hı hı.
Farklı seanslarla tüm yaş gruplarıyla buluşma imkanım oluyor.
5 yaşında olup anaokuluna gitmeyen çocuklar da gelebiliyor.
Mesela, evet.
Evet, bazen buradan sonra öyle bir kuruma başlayabiliyorlar. Bu da benim için büyük bir mutluluk oluyor. Çocukların ilk öğretmeni oluyorum burada da.
Ne güzel, hiç hiç unutmuyorlardır, değil
Anaokuluna başlamadan. Evet,
Evet.
mi? O sevgi.
benim için
Zeynep'in müsaadesiyle oraya bir şey sıkıştırmak istiyorum.
Lütfen, lütfen hocam, lütfen.
Çünkü ben çok yakından biliyorum. İleride genişledikleri, büyüdükleri zaman da bazı çocuklar için de kontenjan ayıracaklar. Onlar da ücret ödemeden gelecekler. Değil mi Zeynep?
Aa,
doğru.
Böyle hayalleri de var.
ne güzel, ne güzel bir aslında projeyi hayata geçirmişsiniz.
Evet.
Henüz öğrenciyken bunları yapabiliyor olmak çok kıymetli gerçekten. Tekrar bilgiler almaya devam edeceğiz. Ben biraz öğrencimizi de yakından tanıyalım isterim. Sevgili Nilan 4. sınıf öğrencisi.
Evet,
Aslında sevgili Nilan'ın ikinci üniversitesi, ikinci bölümü.
evet,
Siz bir bölüm bitirmişsiniz, mezun olmuşsunuz.
doğru. Evet,
Ondan sonra da okul öncesi öğretmenliğine başlamışsınız. Nasıl tercih ettiniz bu alanı?
evet. Öncelikle istatistik mezunuyum ben. İkinci olarak da okul öncesi öğretmenliği tercih etmemdeki en büyük etken çocuklarla çok iyi anlaştığım için ve sevdiğim için gerçekten. İlk üniversitemde tabii ki de hani başarıyla bitirdim ama hani bir bölümü başarıyla bitirmek o bölümü gerçekten severek ya da hakkıyla yapmak anlamına bence gelmiyor. Bu yüzden de hani ben kendi kişiliğime uygun olarak, kendi karakterime uygun olarak okul öncesi öğretmenliğini düşündüm ve bu şekilde tercih yaptım. Yaptığım tercihten de oldukça mutluyum.
Ne güzel.
Evet,
Aslında bitirmeye de az kalmış.
evet, evet.
Sonuncu sınıftasınız. Nasıl geçti bu 4 yıl? Nasıl geçiyor?
4 yıl aslında düşünüldüğü kadar uzun bir süre değil. Oldukça hızlı geçiyor. Hocamızın da dediği gibi çok keyifli bir süreç. Hem öğrenip hem farklı bakış açıları edindiğimiz gerçek anlamda bir öğretmen olma sürecinden geçiyoruz biz. Bölümümüzde hocalarımız sadece bizlere teknik olarak bir çocuğun gelişiminden bahsederken aynı zamanda biz farkında olmadan içimizdeki çocukla kendimiz de gelişiyoruz. Ve bunu kendimizin de süreç içerisinde gözlemleyebilmesi çok güzel bir duygu. Ben öyle hissettim yani en azından.
Hı hı, hı.
O yüzden de 4 yıl bir anda geçiyor ve bir anda siz mezun oluyorsunuz ve hayata atılıyorsunuz.
Çok hızlı değil mi? Ve iş hayatına atılıyorsunuz.
Evet, evet.
Gerçekten önemli bir süreç. Peki iyi ki ikinci üniversiteme geldim okuyorum diyor musunuz?
Kesinlikle, kesinlikle.
Ne güzel.
Çünkü ilk üniversiteyi okuyan kişiyle ikinci üniversiteyi okuyan kişinin arasında bakış açısı olarak çok farklılık oluyor.
Tabii ki tahmin ediyorum.
Emin olun üniversiteyi ilk hani başladığımdaki kişiyle de şu anda mezun olan kişi aynı kişi değil. Ama ben bu gelişimimden hani mutluyum. İyi ki hani bu bölümü tercih etmişim ve iyi ki okuyorum.
Hocam, sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Çok güzel bir örnek gerçekten.
Yani evet, çok güzel gerçekten de ne güzel bir öz değerlendirme. Ama bunu yapıyoruz biz.
Evet, evet.
Değil mi Nilay'cığım, Zeynep'ciğim?
Evet hocam.
Çok çok önemli.
Derslerde dersi değerlendirmenin dışında en önemlisi öğrenci İlk o dersin sınıfına girdiğinden çıkana kadar günlükler tutar. Nereden nereye geldiğini önce kendi görür.
En güzeli de bu herhalde.
Evet, akranını değerlendirir. O nereden nereye geldi? Dersi değerlendirir, beni değerlendirir.
Hı hı.
Ben de kendimi değerlendirdiğim için onların değerlendirmelerinden doneler alır, revizyonlar yaparım derste.
Evet.
Diğer arkadaşlarım da öyle tabii ki. Böyle bir ekibiz biz diyelim.
Birbirini besleyen aslında
Yani evet, evet,
Evet,
karşılıklı gerek hocalarınız gerek siz.
evet,
evet.
Peki mezuniyet sonrası şimdiden böyle planlar, programlar var mı?
evet.
Evet, ben yüksek lisans yapmayı düşünüyorum. Gene aynı alanda yapmayı tercih edeceğim. Daha hani akademi boyutunda düşünüyorum ben aslında hani ilerlemeyi. Önceki bölümümün de bana kazandırdığı bilgi ve donanımlar doğrultusunda bunu okul öncesi öğretmenliğindeki bilgilerimle birleştirip devam etmeyi düşünüyorum.
Akademik hayata devam edeceksiniz.
Evet,
Şu anda da birleştirmiş durumda zaten. Ufak ufak projeler yapıyorlar, bilimsel araştırmalar yapıyorlar.
evet, evet.
Söylemeyi unuttum demin, öğrenci kongrelerimiz var bizim. Hem öğrenci kongrelerinde onları sunuyorlar, kendi okulumuzda çalıştayımız var gene. Orada sunuyorlar. Dolayısıyla da hem kendi işine yarıyor, hem hocalarının zaman zaman işine hem de arkadaşlarının. Yani çünkü o derslerde var bizde zaten ama bir de bu işin uzmanı olunca hemen herkes ona koşuyor.
Estağfurullah.
Eminim yüksek lisansta, daha sonra belki
<laughs> Evet,
Evet.
doktorada bunlar gerçekten çok da işinize yarayacak
aynen öyle.
Yani önceki bölümümü
Evet.
çalışmalar.
tamamen kaldırıp bir kenara atmış değilim. Aday arkadaşlarımız yanlış anlamasınlar lütfen. O da bir kazanım. Ama bu kazanımı daha ileriye taşıyıp taşımamak tamamen kişinin kendi elinde.
Tabii ki.
Ve ben bunu okul öncesi öğretmenliğindeki bilgilerimle birleştirmeyi tercih ediyorum.
O ortak alanları değil mi?
O ortak alanları birleştiriyorum kesinlikle.
Bulup onlar üzerinde tabii ki uzmanlaşmak, ilerlemek çok daha rahat olacak eminim sizin için.
Kesinlikle. Biraz önce hocamın da söylediği gibi bizim bölümümüz her ne kadar sözel puanı alsa da gerek eğitim bilimleri dersinde gerek bizim en basitinden yaptığımız bazı analiz çıkarımlarda zaten sayısal becerilerimizi kullanmamız gerekiyor.
Evet.
Yani bu sayısal becerileri kullanırken de hani tamamen bizim eğitim sistemimizden kaynaklı tamamen sözel, tamamen eşit ağırlık olarak düşünmesin adaylar. Bunu da göz önünde bulundursunlar.
Bu da önemli bir aslında gerçekten bilgi.
Ama bu da onları korkutmasın. Çünkü
Korkutmasın.
Kesinlikle.
Evet, onu lütfen.
yani ben bilmiyorum yapamam mı diye. Hayır, burada uygun olanaklar var.
O eğitim değil mi zaten sağlanıyor.
Tabii hiçbir şey bilmeden de gelse, istiyorsa eğer, en önemli motivasyon odur. Kişinin o işi severek, isteyerek gelmesi %50'si demektir zaten.
Tabii ki. İstemek, sevmek.
Gerisi de birlikte çok güzel bir ekiple çok güzel halloluyor.
Şimdi ben biraz üniversite hayatında sormak isterim. Hem mezunumuza hem öğrencimize. Hocam evet, akademik dersler önemli, uygulamalar önemli ama bir de üniversite hayatı var. Nasıl geçti bu anlamda üniversite hayatı?
Benim üniversite hayatım çok keyifli. Gerçekten eğlenerek, öğrenerek çocuklara öğreteceğimiz şekilde projeler, sunumlar, araştırmalar, gözlemler, okul deneyimleri, stajlarımız. Benim son dönemim pandemi dönemine denk geldi ama orada bile birçok kazanımı edindiğimin farkındayım. Biz uzaktan sınıflara bağlanarak etkinlikler yaptırdık. Şu an ben dijital platformlara da çocuklar için etkinlikler üretiyorum.
Ne kadar önemli değil mi?
Tabii tabii.
Onları da o kazanımları da oradan edindiğime inanıyorum.
Tabii ki. Tabii.
Yani fırsata çevirmeyi biliyorlar.
Evet,
Biliyorlar derken özümseyip gidiyorlar diyeyim.
evet. Aynen,
<laughs> Ve onu da
İşte bir anda değil mi
kesinlikle.
kullanıyorlar. Evet.
böyle bir aslında uzaktan eğitimin de
Evet.
Evet,
Evet.
gerekli olduğu durumlar ortaya
Onun da öyle bir
oluyor.
çıkabiliyor.
faydası oldu tabii.
Evet,
İşte bu uyumu sağlayabilmek çok önemli ki eğitim çok kıymetli.
evet. Doğru.
Asla aksamaması gereken, ara verilmemesi
Hı hı, kesinlikle.
Kesinlikle.
gereken bir süreç. Siz de bu süreçte tabii ki öğrencilerinize destek olmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Ama hızlı geçen bir süreç dediğiniz gibi.
Süreç, evet.
Kampüsü özlüyor musunuz?
Dolu dolu. Evet ama pek de uzak kalmıyorum. Zaman zaman hocalarımız beni derslere davet ediyorlar.
Hı hı.
Orada dördüncü sınıf öğrencileriyle buluşuyorum. Bazen işte evet tecrübelerimi paylaşıyorum.
Tecrübelerinizi paylaşıyorsunuz değil mi?
Hocalarımızdan kurumuma gelip araştırma yapanlar oldu.
Hı hı.
Sürekli kampüs içerisinde de bulunuyorum.
İletişim devam ediyor.
İletişim devam ediyor.
Ne güzel. Mezuniyet sonrası da o bağların kopmaması çok keyifli, çok da önemli eminim.
Evet. Kopmaması çok keyifli, çok güzel. Evet, evet.
Sizin nasıl geçiyor bu anlamda?
Üniversite yaşamı bence kampüs hayatıyla aslında eşleşiyor benim için.
Değil mi? Bir bütün.
Bir kampüs üniversitesi olması benim için çok büyük bir avantaj ve yani şehrin dışında yemyeşil bir ortamda çok güzel ve keyifli geçiyor aslında. Bu 4 yılın hızlı geçmesi bu anlamda da üzücü oluyor aslında bizler için de. Birçok olanağımız var. Biraz önce hocamızın da dediği gibi meslek toplulukları var. Hobilerinize göre ya da meslekte kendinizi geliştirmeye yönelik topluluklar var. Bunlardan biri de bizim okul öncesi öğretmenliği topluluğumuz var. Erken çocukluk eğitimi topluluğu. Buralarda biz mutlaka sadece teorik dersle kalmayıp aynı zamanda birinci sınıf ve ikinci sınıftaki arkadaşlarımızın da bir an önce hani çocuklarla buluşabilmesi için değişik fikirli projeleri hayata geçirmeye çalışıyoruz. Ben hani başkan yardımcısı olarak çalışıyorum toplulukta.
Hı hı, hı hı.
Sadece ders olarak bakmak doğru gelmiyor üniversite yaşamına. Tam anlamıyla sizi hayata hazırlayan bir 4 yıllık süreçten bahsediyoruz.
Tabii ki.
Bu anlamda okulumuz çok iyi.
İyi değerlendirmek lazım o süreci.
Kesinlikle.
Şimdiden adaylara değil mi hocam? Bu hatırlatmaları yapalım, araştırmalarını da bu anlamda yapsınlar.
Evet. Gerçekten öyle.
Alan seçecekler, bölüm seçecekler, üniversite seçecekler.
Evet, evet,
Hayatlarını etkileyecek bir karar alıyorlar.
evet, evet,
Acaba gerçekten uygun muyum? Bu alan mutlu olur muyum ve verimli olur muyum?
evet, evet.
Gerçekten önemli sorular.
Yani şöyle bir imkan da var tabii. Şimdi geliyor öğrenci, eğer uygun olmadığını düşünüyorsa üniversite içinde de yatay geçiş imkanı var.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Bu da güzel bir fırsat.
Yani hani imkanlar çok. Onları bilsinler, farkında olsunlar.
Hocam, şimdi programımızın ilk dakikalarında altını çizdik. Çift anadal, yan dal, Erasmus gibi fırsatlar da çok kıymetli diye düşünüyorum.
Evet, Erasmus tabii, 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 tabii.
Çünkü artık bir fark yaratabilmek çok önemli.
Evet, tabii. Yani fark çok güzel, fark yaratabilmek. Şöyle diyelim o zaman. Yani barış içinde bir dünya istiyorlarsa, kendiyle barışık, çevresiyle barışık, herkesle barışık, farklılıkları zenginlik gibi gören bireyler yetiştirmek istiyorlarsa bizim kapılarımız onlara açık. Hep birlikte güzel bir dünya yaratabiliriz.
Evet. Şimdi son dakikanın içindeyiz. Ben son mesajlarınızı almak isterim. Mezunumuzla başlayalım. Ne olur adaylara?
Benimki öyle oldu değil mi? Son mesaj gibi oldu.
Evet hocam, çok anlamlı bir, ama yine alırız tabii ki mesajınızı.
Doğru, doğru. <laughs> Peki, peki.
Ben son bir mesaj rica edeceğim adaylara. Kimler uygun aday sizce?
Çocukları seven, onlarla iyi iletişim kurabilen, özverili, kendini sürekli geliştirmek isteyen adaylarımızı bölümümüze bekleriz.
Evet.
Ve mutlu öğretmen gerçekten mutlu çocuk demek. Sevdiğimiz işi yapmak çok kıymetli.
Çok önemli. Hele de karşımızdaki bir çocuksa onlar bizim geleceğimiz, gerçekten çok önemli.
Evet. Evet, kesinlikle.
Ne olur son mesaj?
Dediğimiz gibi çocukları çok seven insanların hani öğretmen olması benim için tercih nedeni olur. Öğretmenlik çok değerli bir meslek. Çocuğa birebir dokunduğumuz ve onun gelişimini çok yakından izlediğimiz, onun gelişimine rehberlik ettiğimiz bir meslek. Bu yüzden de o gelişim esnasında esnek olabilmek, hızlı düşünebilmek çok önemli beceriler. Bunu da göz önünde bulundurarak adayların tercih yapmasını isterim ben.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Başarılar diliyoruz. Hocam, var mı eklemek istediğiniz?
O zaman oradan ben devam edeyim.
Lütfen.
Yani o becerilere sahip değillerse ama niyetleri varsa olacaklar.
İstesinler yeter değil mi hocam?
Aynen öyle. Yani ha benim o becerilerim yok deyip kaçırmasın onları geri.
Çok önemli. Lütfen.
Tam tersi, o becerileri kazanmak istiyorlarsa gelsinler.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu kıymetli bilgileri paylaştınız. Tecrübelerinizi paylaştınız, zaman ayırdınız bizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Biz
Böyle bir
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
teşekkür ederiz.
imkanımız oldu.
Evet.
Evet.
Teşekkürler hocam. Evet sevgili izleyiciler, Doğru Seçim programımızın bugün de sonuna geldik. Eğitim Fakültesi bünyesinde yer alan okul öncesi öğretmenliğini daha yakından tanıdık. Değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı fakülteler, farklı meslekler, farklı bölümlerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.